Kuvvetlerindeki yapılanmasına yönelik düzenlenen operasyonlarda gözaltına alınanların verdiği ifadeler örgütün sıfır saniye taktiğini ortaya çıkardı. Peki nedir bu sıfır saniye taktiği? Muratcan Öztürk aktaracak. FETÖ askeri okullarda yapılanma içinde kodlama yöntemini kullandı. İşte o yöntemin ayrıntılarını da Hamza Çiftçi paylaşacak bizlerle. Önce Muratcan'a verelim sözü. Neler aktaracaksın Murat?
İşte o operasyonların son ayağında İstanbul merkezli 37 ilde 114 kişi gözaltı listesindeydi ve bu 114 kişiden 80'i gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar arasında kapatılan eski askeri okul öğrencileri de vardı ve bunlardan birkaç tanesi de etkin pişmanlık yasasından, hükümlerinden faydalanarak itirafçı olmayı kabul etti. Özellikle soruşturma birimlerine verdikleri ifadelerde dikkat çeken detaylar söz konusuydu. Bunların en önemlilerinden bir tanesi ise örgütün sivil yöneticilerinin kripto askerleri ankesör ya da büfe telefonlarından arayarak 0 saniye süren görüşmeler yapmalarıyla ilgiliydi. Aslında bu görüşmeler özellikle sosyal medyada örgüt sempatizanları tarafından propaganda haline dönüştürülmüş, detay niteliği, delil niteliği sayılamayacağı iddia edilmişti. Ancak işte örgüt sempatizanlarının bu söylemlerine, bu iddialarına en büyük yanıt bu itiraf detaylarında, ifadelerinde gerçekleştirildi. Söz konusu 0 saniyelik görüşmelerin aslında örgüt içerisinde bir anlam taşıdığı da söz konusu ifadelere yansıdı. Dilerseniz şimdi de bu ifadelerin neler yansıttığını sıradaki haberimize daha detaylı bir şekilde izleyelim.
Fethullahçı terör örgütünün Türk Silahlı Kuvvetleri içindeki gizli yapılanmasına darbe üstüne darbe indiriliyor. Geçtiğimiz hafta İstanbul ve İzmir merkezli ankesör operasyonlarında aralarında üst düzey muvazzaf askerlerin de bulunduğu 500'e yakın kişi hakkında gözaltı kararı çıkarıldı. TRT Haber, kapatılan askeri okullarda öğrenci olan ve son operasyonda gözaltına alınan eski askeri öğrencilerin ifadesine ulaştı. İfadelerde en dikkat çeken ayrıntı, FETÖ üyeleri tarafından sosyal medyada delil niteliği oluşturmadığı iddia edilen 0 saniyelik aramalarla, yani cevapsız çağrı bırakılarak iletişim kurma yöntemiyle ilgiliydi.
İtirafçı ifadelerine göre örgütün sivil yöneticileri kripto askerleri ankesör ya da büfe telefonlarından aradıktan sonra aslında konuşmalarına gerek kalmıyordu. Çünkü zanlılar söz konusu aramaların o hafta gerçekleştirilmesi planlanan örgütsel faaliyeti işaret ettiğini anlayabiliyorlardı.
Örgüt sempatizanlarının 0 saniye süren ankesör aramalarında talimat verilemeyeceğine dair iddialar öne sürse de, itirafçıların beyanlarına göre örgütün aslında cevapsız çağrı bırakarak randevulaştıkları iddia edildi. Ardışık arama listelerinde görüşme sürelerinin 0 saniye olmasının temel nedeni bizi arayan abiyle o hafta sonu görüşme olacağını anlamamıza sebep oluyordu.
İfadelere göre askeri okulda örgüte uzak kişilerin tespit edilmeye çalışıldığı da ortaya çıktı. Bizden sorumlu abiyi gördükten sonra göz mesafesini kaybetmeden takip ederek girdiği mekana giriyorduk. Haftalık görüşmelerde bize eğitim gördüğümüz okuldaki öğrencileri soruyorlardı. Bu sorulardaki amaçlarının örgüte uzak kişilerin önlerini kesmek amaçlı olduğunu düşünüyorum. İtirafçı olmayı kabul eden bir diğer şahıssa, ardışık aramaların yalnızca sivil yöneticiler tarafından yapılmadığını, kendilerinin de aynı yöntemle sivil yöneticileri aradıklarını öne sürdü.
Evet, kodlama yöntemini kullandı sevgili seyirciler. İşte o yöntemin ayrıntılarına da TRT Haber ulaştı. Peki nasıl bir yöntem kullanıyordu örgüt? İşte muhabir arkadaşımız Hamza Çiftçi'den alacağız ayrıntıları. Hamza.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı yürütmüş olduğu ankesör soruşturması kapsamında Salı günü İstanbul Emniyet Müdürlüğü Mali Şube ve Terörle Mücadele Şube ekiplerine talimat verdi ve bu talimatlar sonrasında eş zamanlı operasyonlar gerçekleşti. Toplam 158 şüphelinin yakalanmasına yönelik gerçekleşen operasyonda 86 kişi bulundu. Bunlardan 41'ini Mali Şube ekipleri aldı. Mali Şube ekiplerinde gözaltına alınan bu kişiler vermiş oldukları ifadelerde itiraflarda bulundular ve ardından savcılığa da sevk edildiler. Bu 42 kişiden 10'u itirafçı oldu ve etkin pişmanlık hükümlerinden faydalandı. Bu itirafçılar Türk Silahlı Kuvvetleri'ne sızma yöntemlerinin kodlama yöntemi olduğunu bir kez daha anlattı ve